Eğitimhane'den herkese merhabalar. Fen Bilimleri dersi altıncı sınıflar ikinci dönem birinci yazılı soru çözümleri yapacağız. Sizler için çok güzel orijinal sorulardan oluşan bir sınavımız var. Belki de aynısı karşınıza gelecek sınavlarınızda. Hepinize şimdiden başarılar dileyelim. A bölümüyle başlayalım. Aşağıdaki cümlelerde doğru olanların yanına D, yanlış olanların yanına Y yazınız. Her soru iki puanmış. Toplam yirmi puan alacağız buradan. Şimdi birinci soru, sıvı maddeler katı hale geçerken tanecikleri arasındaki boşluk artar. Yanlış arkadaşlar, azalır olacaktı. İkincisi, bütün maddelerin tanecikleri titreşim hareketi yapar. Doğru. Üçüncüsü, gaz maddelerin tanecikleri öteleme hareketi yapamaz. Yanlış, yapar. Dört, havayı oluşturan tanecikler arasındaki boşluk çok fazla olduğu için hava sıkıştırılabilir. Doğru. beş. Yoğunluk birimi gram bölü santimetre küptür. Doğru arkadaşlar. Kütle bölü hacim. Çünkü yoğunluğu veriyordu. Bu doğru. altı. Yoğunluk saf maddeler için ayırt edici özelliktir. Evet. Doğru. yedi. Maddeleri oluşturan tanecikler arasındaki boşluk fazla ise ısı iletimi yavaş olur. Doğru. Geldik son üçe. sekizinci soru, gaz yağı katı yakıtlara örnektir. Yanlış arkadaşlar, sıvı yakıtlara örnektir. dokuz. Sesin yayıldığı ortam sesi etkilemez. Yanlış. Ortamın yoğunluğu etkiler arkadaşlar. onuncu soru, ses en hızlı gaz ortamında, en yavaş katı ortamda yayılır. Yanlış. Tam tersi olacaktı bu. Geldik B bölüme, boşluk doldurma ile ilgili bir sorumuz var. Hemen sorumuzu okuyalım. Bir cismin kütlesinin hacmine oranı o cismin yoğunluğunu verir. Tamam, yani burada tanımımız var zaten. Ne yapacağımızı biliyoruz. Aşağıdaki tabloda boş bırakılan kısımları doldurunuz. Evet. Şimdi K maddesi için kütlemiz dört yüz, hacmimiz yirmi. Şimdi kütle bölü hacim yoğunluğu veriyordu. O zaman dört yüzü yirmiye bölerseniz bakın sıfırlar gitti. kırk bölü ikiden yirmi olur. Demek ki şuraya yirmi yazacağız bu boşluğa. L maddesi için kütlemiz yüz seksen, yoğunluğunu vermiş altmış. Şöyle düşünelim. yüz sekseni kaça bölersem altmış olur. Tabii ki üçe değil mi? Onun için buraya üç yazıyoruz. M maddesi için arkadaşlar kütle verilmemiş. Burada hacim verilmiş ve yoğunluk verilmemiş. Şöyle düşünelim. Ee, hangi sayıyı altmışa bölersek iki olur? Tabii ki biliyorsunuz yüz yirmi bölü altmış iki olur. N maddesine bakalım. Kütlesi elli, hacmini vermemiş. Yoğunluğu birmiş. O zaman hangi sayıyı Kendisine bölersek bir olur. Yani elliyi elliye bölersek bir olacağı için buraya elli yazıyoruz. Geldik C bölümüne, testlerden oluşan bir arkadaşlar on sekiz soruluk bir testimiz var. Şimdi ilk soruyla başlayalım. Bir otobüs yüz kilometre bölü saat sabit süratle güney yönünde, güney yönünde hareket ediyor. Buna göre otobüs ile ilgili aşağıdaki verilenlerden hangisi doğrudur diyor. A. Etki eden net kuvvet kuzey yönündedir. Hayır. B. Batı yönünde kuvvet uygulanırsa yavaşlar. Yanlış. C. Doğu batı doğrultusunda hareket uygulanırsa hızlanır. Hayır. Çünkü güney yönünde gidiyor. D. Güney yönünde kuvvet uygulanırsa hızlanır. Zaten güney yönünde doğru gittiği için kuvveti sen güneye doğru yaparsan, yani etkilersen hızlanacaktır tabii ki. Şimdi geldik ikinci soruya. Sabit süratle hareket eden bir bisikletli on ve on birinci saniyeler arasında on metre yol aldığına göre bisikletlinin sürati kaç metre bölü saniyedir diyor bize. Şimdi saniyede on metre almış değil mi? Bakın bir saniyede on metre. O zaman saniyede zaten bir saniye var burada. Şurada bir saniyelik bir süremiz var. on metre yol aldığı için cevabımız on metre bölü saniye olacak. Ee, şaşırmamıza gerek yok. Üçüncü soru. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi maddenin tüm halleri katı, sıvı, gaz için ortaktır? A. Taneciklerden oluşması. Evet, bütün maddeler taneciklerden oluşur. B. Sıkıştırılabilir olması bu gazlar için ve sıvılar için arkadaşlar olabilir. Ama katı maddeler için olmuyor. C. Öteleme hareketi yapması. Hayır. D. Tanecikler arasında büyük boşluklar olması. Hayır, bütün hepsi için ortak değil. Onun için cevabımız A şıkkı olacak. Şimdi geldik dördüncü soruya. Biraz daha büyütebiliriz. Şöyle. Ayşe mutfakta tencerenin metal kısmına ve plastik sap kısmına dokunur. Metal kısmı plastik kısmından daha soğuk hisseder. Aşağıdakilerden hangisi bunun sebebini en iyi açıklar? A. Plastik madde metale göre daha iyi ısı iletkenidir. Hayır, değildir. B. Metal maddelerin ısı iletkenliği plastik maddelerin ısı iletkenliklerinden daha fazladır. Evet, sebebi metalin daha iyi ısı iletmesinden dolayı. Cevabımız onun için B şıkkı. C ve D şıkları cevap olmuyor. Yani bakmamıza gerek yok. Beşincisi, verilen ifadelerdeki boşlukları tamamlayan kelimeler hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor bize.
bir. Katı maddedeki, katı haldeki tanecikler yalnızca nokta nokta hareketi yapar. Ne hareketi yapar katı haldeki maddeler arkadaşlar? Öteleme mi, titreşim mi, dönme mi, titreşim mi? Şimdi e, titreşim hareketi yapacakları için cevabımız ya B olacak ya D olacak. Devam edelim. Buraya titreşim yazdık. Peki iki. Nokta nokta maddeler bulundukları kabın şeklini alır. Tabii ki hepsinde zaten sıvı var. Sıvılar bulundukları kabın şeklini alır. Şimdi zaten şu A ve C'yi eledik. üç. Tanecikler en çok maddenin nokta nokta halinde hareketlidir. Gaz halinde daha hareketlidir arkadaşlar en çok. Onun için cevabımız gördüğünüz gibi B şıkkı oluyor. Geldik altıncı soruya. Şöyle bir bakalım. Ahmet içinde hava bulunan bir şırınganın pistonunu aşağı doğru iterek havanın sıkışmasını sağlıyor. Ahmet'in yaptığı bu deneyden hareketle aşağıdaki verilenlerden hangisi, hangileri çıkarılabilir? bir. Havanın belirli bir şekli yoktur. Evet. Sıkıştırılabiliyor çünkü. üç. Piston itildiğinde hava tanecikleri arasındaki boşluk azalır çünkü birbirine yaklaştırıyorsun. üç. Sıkışan havanın kütlesi artar. Hayır, kütlesi değişmez. Cevabımız onun için C şıkkı oluyor. Geldik yedinci soruya. Yukarıdaki ifadelerden hangileri ısı yalıtım malzemelerinin seçilme ölçütlerindendir? bir. Ekonomik açıdan uygun olmalıdır. Evet, doğru. iki. Kısa ömürlü olmalıdır. Hayır, kısa ömürlüyse insanlar neden yaptırsın bunu, sürekli değiştirmek zorunda kalacak zaten. üç. Çevreye zarar vermemelidir. Doğru. Onun için cevabımız burada C şıkkı oluyor. Geldik sekizinci soruya. Deniz kenarında kıyıya vuran dalgaların sesi aşağıdaki ortamların hangisinde en şiddetli şekilde duyulur? Okuyalım tek tek. Deniz kıyısından biraz uzaktaki ağaçların arkasında. Hayır, ağaçlar engeller. B. Deniz kenarındaki kumlara kulağımızı dayadığımızda, e, soru işareti koyalım, belki diğer şıkları daha uygundur. C. Denizdeki suya dalınca, hayır zaten olmaz. Deniz kenarında yürürken, şimdi B mi D mi, kumlara dayarsak kulağımızı daha iyi duyacağımız için cevabımız B şıkkı olacak. dokuz. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur?
bir. Farklı ses kaynaklarından çıkan sesler farklıdır. Evet, siz de farkındasınızdır. Mesela bir gitarın, bir davulun sesinin ayırt edebilirsiniz. Farklı ses kaynaklarından çıkan sesler farklıdır tabii ki. iki. Gaz ve sıvı ortamlarda ses iletimi olmaz. Hayır, olur. Az da olsa oluyor. üç. Aynı ses farklı ortamlarda farklı işitilir. Doğru. Çünkü e, ortamın yoğunluğuna göre sesin e, ahengi de değişiyor diyelim. Ha, bu arada ben matematik öğretmeniyim. Sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Ee, bir fen bilgisi öğretmeni kadar rahat tabii ki çözemeyiz. Şu an e, ona göre arkadaşlar e, düşünelim. onuncu soru. Sesin yukarıdaki maddelerde yayılma hızları arasındaki büyüklük ilişkisi aşağıdakilerden hangisidir? Tahta, su, hava. Şimdi katı maddede daha çabuk iletilir. Şu en büyüğü olacak. Bu bir numara. Su, hava, e, sıvıda iki numara, üçte daha az iletildiği için yayılma hızı bir, iki, üç olacak. Cevabımız A şıkkı. on bir. Ece yaptığı etkinlik sonunda aşağıdaki sorulardan hangisine cevap veremez diyor. Ece eline aldığı iki taşı resimlerdeki gibi önce hava ortamında sonra da su içinde birbirine vurarak oluşan sesi dinliyor. Hangisine cevap veremez? Bakalım. Ses sıvılarda yayılır mı? Verebilir evet arkadaşlar. Ses havada yayılır mı? Evet, buna da cevap verebilir. Çünkü dışarıda da yapıyor. C. Aynı ses kaynağından çıkan sesler farklı ortamlarda aynı şekilde yayılır mı? Evet, buna da cevap verebilir. D. Farklı ses kaynağından çıkan sesler aynı ortamda aynı şekilde mi yayılır? Buna cevap veremez diyoruz. Çünkü aynı ses kaynağıyla ses çıkarıyor. İki taşı birbirine vuruyor. on iki. Aşağıdaki tabloda yoğunlukları verilen dört madde bulunmaktadır. Tamam. Bu maddelerden hangi ikisi aynı madde olabilir diyor. Evet, yoğunlukları aynı olan K ve N maddeleri aynı olabilir. Onun için cevabımız gördüğünüz gibi D şıkkı olacak. Geldik. on üçe mi geldik bakalım. Evet, on üçüncü sorudayız. Bir öğrenci sınıfta yaptığı bir etkinlikte cam çubuğu ve metal çubuğu eşit kuvvetler uygulayarak ayrı ayrı masasına vurduğunda çubuklardan çıkan sesleri farklı şekilde duyuyor. Öğrencinin yaptığı etkinlikle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. A. Sesin yayıldığı ortam değiştiğinde duyulan ses değişir. Hayır. Farklı maddelerden yaptığı için çünkü sesi. Ona bakacağız. B. Bazı cisimlerden çıkan ses boşlukta yayılır. Hayır, bunu da ölçmüyoruz. C.
Farklı ses kaynaklarından farklı sesler duyurur. Evet. Bir metalde bir de arkadaşlar plastik miydi? Ha, camdı. Farklı ses kaynaklarından farklı sesler duyulur. Buna cevap verebilir. D şıkkı zaten olmuyor. Geldik on dörde. Saf maddelerin hal değişimiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? bir. Sıvı halden gaz hale geçerken bir maddenin tanecikleri arasındaki boşluk artar. Evet. iki. Gaz haldeki tanecikler arasında tanecikler aynı maddenin sıvı haline göre daha hızlı hareket eder. Evet, doğru. üç. Sıvı halden katı hale geçerken bir maddenin tanecikleri hızlanır. Hayır, yavaşlar. Onun için cevabımız bir ve iki yani B şıkkı oluyor. Geldik on beşinci soruya. Aşağıda şekilde, aşağıdaki şekilde cisme etki eden kuvvetler gösterilmiştir. Buna göre şekilde gösterilen kuvvetlerin bileşkesi kaç Newton'dur? Şimdi bu tarafa beş, üç daha sekiz ile çekiyoruz. Bu tarafa doğru, bu tarafa dört ile çekiyoruz. O zaman sekizden dördü çıkarırız. Cevabımız dört Newton olacak. Yani C şıkkı. Geldik on altıya. Bir yerleşim yerinde ısınma için evlerde doğalgaz ile çalışan kalorifer sisteminden, sıcak su için çatılara konulan güneş panellerinden, elektrik üretimi için bitkisel ve hayvansal atıklardan yararlanıldığını bilinmektedir. Buna göre bu yerleşim yerinde aşağıdaki enerji kaynaklarından hangisi kullanılmamıştır? A. Jeotermal, şimdi bu kalsın nokta diyelim. Fosil yakıtlar evet kullanılmış. Bitkisel ve hayvansal atıklar dediği için. C. Güneş enerjisi evet suyu ısıtmak için kullanıyoruz. Biyokitle enerjisinden evet ısınma için doğal gaz ile çalışan kalorifer sistemi kullanılmış. Onun için cevabımız A. Jeotermal enerji kullanılmamış burada. on yedi. Yukarıda verilen maddelerden hangilerinin tanecikleri öteleme hareketi yapar? bir. Su, evet sıvılar yapar. iki. Taş yapamaz arkadaşlar. Katı maddelerin e, tanecikleri öteleme hareketi yapamıyor. üç. Hava gazların da yaptığı için cevabımız bir ve üç yani C şıkkı. Geldik son soruya. Elif yemek pişirirken kullandığı tavanın sapını tuttuğunda eli yanmaktadır. Elif elinin yanmaması için aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır diyor. A. Tavanın sapını alüminyum folyo ile kaplamalıdır. Hayır, çok sıcakta pek bir etkisi olmaz. B. Tavanın sapını kalın kumaş eldivenle tutmalıdır. Evet doğru ama yine nokta koyuyorum. C. Tavanın sapını naylon poşette tutmalıdır. Hayır, kesinlikle elimiz yapışır.
dört. Tavanın sapını demir maşası, maşa ile tutmalıdır. Bunda da arkadaşlar pek de güvenli olmaz. Çünkü elimizden kayar, düşer, daha kötü sonuçlara neden olur. Onun için kalın kumaş en güvenlisi. Cevabımız onun için B şıkkı olacak. Evet arkadaşlar, sizler için bitirdik bütün soruları. Umarım çok güzel bir sınav dönemi atlatırsınız. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.